Türkiye'de koronavirüs salgınının artmasıyla birlikte gecesini gündüzüne katarak çalışan meslek gruplarına bir destek de Hataylı kasap Şerif Usta'dan geldi.
Hayat kurtarma yarışında olan sağlık çalışanlarımız hakkı ödenmez. Her gün e, görüyorum e, balkonlardan insanlar alkışla sadece. Alkışlar. Ben de ben otururken kendi kendime yetmez diye düşündüm.
Kasap Şerif Usta, salgın tehlikesine rağmen çalışmalarını sürdüren çeşitli meslek gruplarına kendi imkanlarıyla yemek ikramında bulunarak destek veriyor.
Onlar hayat kurtarma derdindeyken ailelerini, akra, ailelerini, akrabalarını, çocuklarını bile unutuyorlar. Biz vatandaş olarak onlara e, ne kadar teşekkür etsek azdır. Sağlık çalışanlarımıza e, bu şekilde alkış değil de bu şekilde ben e, destek olmak istiyorum.
Kasap Şerif Usta, başta sağlık çalışanlarına teşekkür ederek birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Birlik ve beraberlik zamanı. Herkes elini e, taşın altına koymalı. Herkes ne yapabiliyorsa. İnşallah bu e, koronavirüsünden sağ salim kurtulacağız inancındayım.